Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz Jojo. Bu videomuzda size bizon silahını göstereceğiz, öğreteceğiz. Yani bizon challenge yapıyoruz. Hemen sandığımızdan bizonumuzu seçiyoruz. Grafiklerimize tıklıyoruz ve buradaki gücünü, atış hızını, menzilini, kapasitesini ve stabilitesini görüyoruz arkadaşlar. En az vektör kadar etkili, yakın mesafede Uzi vektör kadar etkili fakat birçok oyuncunun seçmediği, birçok oyuncunun silah olarak kullanmadığı bizon challenge'ımız, bizon silahımız. Dürbünü açıldığında orta ve uzak mesafe için kontrolü biraz zor olsa da yakın mesafede vektöre nazaran ve Uzi'ye nazaran atış hızı biraz yavaş olsa da mermisi fazla olduğu için genellikle mermi fazlalığından fightları, yakın fightları kazanabiliyorsunuz. Çünkü etkisi en az vektör ve Uzi kadar var. Hemen lafı uzatmadan maçımıza geçiyoruz. Let's go. Videonun başında da dediğim gibi arkadaşlar, bizon dürbün açıkkenki kontrolünüz ile dürbün kapalıykenki kontrolünüz bir olmuyor. Çünkü en az vektör ve Uzi kadar yakın mesafede etkili olsa da orta ve uzak mesafe için vektör ve Uzi'den biraz daha etkili. Fakat kontrolünüzü biraz daha zorlaştırıyor. Daha zor bir kontrol alanı yapıyor size. Kontrol alanı dediğim bu mermiye dürbün açtıktan sonraki hareketiniz. Sen ne yapıyorsun kanka? Şuradan bir tane beleşkil de alalım. Hemen kaçalım, o şey gelecek çünkü hemen M24'lü. Bak buraya gelmiş mesela. Ölme, ölme, bana öl. Bakın orta mesafe, dürbün kapalı, hiç bana mısın demiyor. Karşı koyamazlar. 17 mermi var. Ben yine de reload diyorum bu el alışkanlığı. Siz de bu şekilde el alışkanlığı yapabilirsiniz. Burada ne yapıyorsun sen? Uzi'si var ama karşı koyamıyor. Sen nereye gidiyorsun? Bana ölmedi. Mermi bitti. Bak hiç benden haberdar bile değil. Bak benden hiç haberdar bile değil. Ses kasmanın artıları arkadaşlar. Ben ses kasmadan sizlere video çekebiliyorum. Ben çünkü sizler için burada saatlerce vakit geçirebiliyorum. Bakın hani hala 40 tane mermim var. 13 tane mermi harcamışım arkadaşa yani. Mermilerim duvara gittiği için, yani tahtaya gittiği için vuramadık. 12'ye 6, 6 skorumuz var arkadaşlar. Olabildiğince sizlere göstermeye ve anlatmaya çalıştım. Hatta bir sahne daha yapayım. Şuradan biri sıkıyor gibi. Buradan biri sıkıyormuş. Adamın prefire'ına kafa attık arkadaşlar. Şöyle bakın. Daha kontrollü bir atış ama çok zorlanıyorsunuz. Yani bunu yapabilmek için en az bir 5-10 oyun atmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok zor bir kontrole sahip. Şimdi benim burada olduğumu biliyorsun kanka ama canın yok. Niye böyle bir şey yaptın?
Bakın adam kaçarken arada benim mermiyi de yedi, öyle kaçtı bu tarafa. Tabii orta mesafe, uzak mesafe için çok fazla bir etki yaratmasa da yakın mesafede affetmiyor. Hemen her videoda olduğu gibi sesimizi açıyoruz, müziğimizi veriyoruz ve seyir zevkini yükseltiyoruz.
Team match. Let's go.
The blue team has scored for the first time!
Dead!
Killing spree for the blue team!
Cover me! Killed!
Nice shot! Reloading! Cover me! Reloading! Enemy down! The blue team is in the lead. Cover me! Expired! Killed! Reloading! Dead! Target down! Cover me! No mercy!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left. Enemy down!
Blue team victory!
Evet arkadaşlar, 15 leş, 5 ölüm, 5 de asist ile birlikte bizon silahımızı sizlere gösterebildik arkadaşlar. Yakın mesafe, orta mesafe ve uzak mesafe için, yani ambar modu için. 3 kişi kalmış olmamıza rağmen takım yine önde baskı kurdu. Benimle birlikte güzel oynayan 2 tane yanıma arkadaş geldi ve 40'a 22 maçı bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda hangi silahla oynamamı istediğinizi yorumlara belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.